Toplumla buluştuğu etkinliklerdir kitap fuarları. Çünkü burada duygu kalıcı hale gelir. İnsanlığın kültür mirasına kalıcı eserler bırakmamızın yolunun kitap okumaktan, kitap yazmaktan, kitap neşretmekten ve kitap tanıtmaktan geçtiğini de ifade etmek istiyorum.
Kitap bizi binlerce yıl önce yaşanmış hikayelerden binlerce yıl sonrasına bizi hayallere götürebilen bir araç. Kitapla beraber yaşanmış hikayeleri birlikte yaşatmayı nasip eylesin. Çok teşekkür ederim. Tekrar tebrik ediyorum.
Belediyemizin bu sosyal işlere ayırdığı emeği gerçekten çok takdir ediyorum. Şükranlarımı arz ediyorum. Hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum.
8. Kitap Fuarımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İlkleri yapan ve devam ettiren bir belediye konumumuzu devam ettiriyoruz. 120 civarında yayın evinin olduğu bir kitap fuarını açmış olacağız. Ve burada yine söyleşilerimiz, yazarlarımız gelecekler. Söyleşilerini ve düşüncelerini ifade etmeye çalışacaklar. Ben bir kez daha fuarımızın hayırlı olmasını diliyorum. Allah'a emanet olunuz.